Evim çok eskidi artık. Artık bir ev almalıyım. Hemen bir satılık evlere bakayım. Aa, bir tane ev buldum, çok güzel. Ve büyük yarın bakmaya gideceğim. Biraz şaşırdım sanırım. Herkes yorumlarda evi kötüleyip notta kötü ruhlar olduğunu yazmışlar. Bence kötüleyip satılmaması için yapıyorlar. Neyse artık uyuyayım, çok geç oldu.
Uyur ve sabah olur.
Ay bugün çok heyecanlıyım. Hemen hazırlanıp eve bakmaya gideyim. Hazırım, çıkayım hemen.
Evin içine bakar ve beğenir.
Bu ev tam hayallerimdeki ev, hemen almalıyım. Evi alır ve bir hafta içinde taşınır. Bu evi aldığım için bir kutlama yapmalıyım. Bari Baran, Yunus, Elif ve Beren'i çağırayım, kutlama yaparız.
Eve arkadaşlarını çağırır.
Ay aşkım, hayırlı olsun, evin çok güzel.
Evet, bir tanem hayırlı olsun.
Hayırlı olsun kanka.
Hayırlı olsun Zeyno.
Ay sağ olun, hadi içeri gidelim.
İçeri geçerler, 2 saat eğlenirler.
Ay kanka, bugün bizde kalın, zaten saat çok geç oldu, yarın dönersiniz. Tamam aşkım olur, ben bu lavaboya gideyim. Of, nedense çok kötü hissediyorum bu evde. Ah! Ayağım çok kötü, kalkamıyorum ve kapı kilitli, çok kanıyor.
Orada bayılır. Herkes Elif'i unutur ve hatırlamazlar.
Ay artık yataklara da gilalim, çok geç oldu.
Yatağa geçerler. Herkes uyur ve Beren su içmek için kalkar.
Of bu su içeyim. Mutfaktan aşırı kötü bir gaz kokusu geliyor. Om om.
Oracıkta bayılır ve herkes Beren'i unutur, hatırlamaz. Sabah olur.
Oda çok havasız, bu pencereyi acıyım.
Pencereden düşer ve herkes onu unutur.
Bu aşağıya ineyim Zeyno'nun yanına.
Merdivenlerden düşer ve kafasını kirar. O sıra Zeynep uyanır ve her şeyi hatırlamaya başlar.
Arkadaşlarım neredeler?
Hepsine bakar ve hastaneye gitmek için kapıdan çıkmaya çalışır.
Lanet olsun, telefon çekmiyor. Ne yapacağım, kapı kilitli.
O an fısıltılar duyar.
Biz sana dememiş miydik buraya gelme diye demiştik.
Ve o gün Zeynep oracıkta bayılır. Yok ve bilincini kaybeder. O günden sonra o ev sonsuza dek yok olur ve kimse o beşli arkadaş grubunu bulamaz.
Şok haber, en son birbiriyle parti yapmaya giden gençler bir daha bulunamaz ve o ev yerinden yok olur.
Son.